İki kıtayı birbirine bağlayan Avrasya'nın lokomotifi, Marmara bölgesinin itici gücü. Ticaretin kalbinde yer alan, bölgeyi kuşatan bir ulaşım koridoru. Akıllı ulaşım sistemleriyle donatılmış yedi yirmi dört kontrol. Ülkemizin önemli gücü olan sanayi ve ticaret şehirlerine yeni bir soluk kazandırıyor. Ulaşımda zamanın ve konforun değerini yeniden belirliyor. Türkiye'yi geleceğe güvenle bağlayan Kuzey Marmara Otoyolu'nun açılan İzmit Akyazı kesimiyle tamamı hizmete sunuluyor. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın teşrifleriyle Kuzey Marmara Otoyolu açılıyor. Ulaştırma ve Altyapı Bakanlığı.